Biyoçeşitliliği arttırmak için sadece canlı bitki yetiştirmeniz yeterli değildir. Böyle ölü bitki dalları ve artıkları bırakmanız lazım ki burada gördüğünüz gibi örümcekler kendilerine mesken edinebilsin. Örümcekler biyoçeşitliliğin çok güçlü göstergelerinden birisi. Çünkü neredeyse tamamı avcı ve bunlar sandığınızdan çok daha etkili. Şu an aslında çok sayıda var ama ben hareket ettikçe ve döndükçe kaçışıyorlar. O yüzden bu arkadaşı sabitlenmişken onu size çekmek istedim. Yani aklınıza gelip gelebilecek her türlü zararlıyı avlayabildikleri için onlardan e, medet ummakta oldukça haklıyız. O sebeple mutlaka böyle ekolojik alanlar bulundurmanız lazım ki bahçenizde avcı böcekler de bulunabilsin. Yani her e, santimetre kareyi illa bir şey yetiştireceksiniz diye bir şey yok. Arada derede de olsa bu şekilde alanlar bahçenize epey hizmet edecektir. Şimdi herkesin biliyorsunuz belalısı sümüklü böcekler. E, onları da etkili bir şekilde avlayabilirler. O yüzden e, güçlü bir döngünün bana göre en önemli göstergesi dediğim gibi bilhassa e, toprak örümceklerinin oldukça fazla miktarda bulunmasıdır ki benim bir bahçemde de şu an o şekilde.